Her sene e, işte Temmuz'dan Eylül'e kadar bu gurbetçilerin yoğunluğu devam eder. Gurbetçilerin bulunduğu şehirler, işte Almanya, Fransa, Belçika gibi yerlerde genelde servis olayları vardır. Bunların da maliyeti bizim buradakilerden kat kat fazladır. Ha, parça yönünden değil ama işçilik yönünden daha pahalıya mal olacağı için burada yapmayı tercih ediyor. Genelde e, bizim gurbetçilerimizin buraya geldiği zaman her gurbetçinin memleketinde bir tanıdığı vardır. Bunun da etkisi var. E, tanımasa dahi sanayideki tavsiyeler üzerine gelip aracını burada yaptırıyor ve gönül rahatlığıyla yoluna devam edebiliyor. Sanayi mantığı onlarda yok. Genelde servis olayı. Sanayi mantığı bizim bilgimiz dahilinde şu kadar. Genelde otoparklarda, garajlarda küçük tamirhaneler, tamirhaneler halinde yapılan yerler. Genelde kaporta, boya, motor bakımları veya ön düzen bakımları, yani genel bir bakımlar hepsini burada yaptırılıp gidiliyor.
Başvuruyor var.
En azından üç bin kilometre yol geliniyor. Bir aracın da on bin kilometrede normal bakımları vardır. E burada bakımlarını yaptırıp tekrar yola çıktığı zaman gönül rahatlığıyla gidebiliyor.